Hepinize selam. Bugün dereceli kasmaya devam edeceğiz. Ama ben şu an yerimde saymaya <laughs> devam ediyorum daha çok. Biraz Soraka oynadım ve Soraka'yı özlediğimi fark ettim. O yüzden bugün Soraka günü. Şu an yaptığım çok cesur bir hareket çünkü hem kargocu gelecek hem sucu gelecek ve ben oyun giriyorum. Pijama temasına çok uygunum. Çünkü bu ara biraz hava kapalı, yağmurlu. Tam böyle sıcak bir şeyler içip pijamanı giyip oturmalık bir hava. Seviyorum aslında yağmurlu havaları. Jungle'ımız kimseye pik vermemiş, onun kavgasını yapıyorlar. Seninle aynı pikteyiz sığır. <laughs> İlk ben seçtim. Ben kadar cesur olun. Bu arada bu süreçte Arcane'in ikinci sezonunu bitirdim. Çok güzeldi. Çok keyif aldım. Draven Soraka oynuyoruz. Seviyorum bu arada. Oluyor yani ikisi. Güzel oluyor.
Huzur ve sükunet için.
İki oldular. Çıkalım geri. Caitlyn olması işi biraz sinir bozucu yapıyor.
Yıldızların gücü adına. Dünyada denge.
Leona mid'e gidebilir. Gitti zaten.
Yardım elini uzatıyorum.
Adam hiçbir Q'yu yemiyor ya. Delireceğim. Bana yapacağını biliyordum.
Her adım yeni bir başlangıç.
Tamam, alsın. Sıkıntı yok. Güzel. Aa, direkt ayakkabı bitmiş. Bitirelim mi? <laughs> Yöneye oyun yok. Aa, ölmüş.
Tam kafadan.
Gel gel.
Yıldızların gücü adına.
Tamam. Güzel.
Yine ben. Dünyada denge.
Geldi yine manyak. <laughs> Geldi yine yapışkan.
Uzun ve
İnsanlara da bakıyorum arada. Ulti basmaya.
duyun beni.
Hı. Güzel. <laughs> Yone bilerek besliyor bu arada. Oha.
Hazır.
<laughs> Hadi hadi aldım aldım.
Herkes de
İtem bitecek şimdi.
zarafetle.
Şöyle atalım. Aa.
Yıldızların gücü
Ejder gidiyor. Öyle dümdüz aldılar ya. Çok sinir bozucu.
umudunu yitirdi.
Ne yapıyorsun kanka sen? <laughs> Hareketlere bak. Yuh ama. <laughs> Maçın bitişe bak, çok komik. Adam yok. Hani bir tane bot var. Araba minyonu daha geç kesiyorlar. Yone minyonu şey alır belki. Fikir belirtiyor bir de. Görmeyeli araba minyonlar ikileşmiş. Zorbalamak zorundaydım, üzgünüm. <laughs> Adam zorbalanmayacak gibi değil ki ama. Bilerek yapıyor çünkü.
Gerek var mı
Acaba mid oynasam ben de böyle bu kadar mental patlaması yaşar mıyım?
Kalpleri nefretle.
Bana tuttu.
Yaşa.
Yıldızların gücü
NT be, biz en azından botta keyifli şeyler yaptık da. Takımda herkes iyi olsaydı eğer bir kişinin kötü oynamasıyla kaybeder miydik? Yani demek ki yetersiz olan insanlar da var. Belki bu benim pikim bile olabilir yani, bilmiyorum. Ama jungle da pek etkili değil sanırım. Kendime attım Q'yu. <laughs> Savaşamayız ki şu an. Hata yapmalarını beklemekten başka şansımız yok. Ya da böyle FF verip çıkacağız artık yani. Diana çıksa bir şekilde diğerlerini keseriz de. Bak şu anda ilk ölüp satacak kişi yöne. Açılacak ve ölecek. Sabredemeyen tek kişi olacak. Ben söyledim. <laughs> Diana bozuyor. Şurada biri varmış. Koşamıyorum. Ölmüş çünkü. <laughs> Karşılaşma bile aramıyor. Sebep ne olabilir ki? Soraka boynuzunu kahkülüyle mi kapatmaya çalışmış? Sett support mu? Evet, ben gerçek hayatta gank yedim. Şimdi geldim. Sett nerede? Gelmiş. Neden üstümüze yürüyorlar? Çünkü Lee Sin geldi. Okey.
Her adım yeni bir yolculuk.
Bırakın adamı.
Huzur ve sükunet için.
Ne oluyor? Bu nasıl bir fight? Bana kaldı o da.
Her ayaklarını toprağa yolunu aydınlat.
Maalesef kötü şeyler yaşanıyor botta. Q'ya verdik yanlışlıkla.
Her adım yeni bir yolculuk.
Heh.
Her nefes değerli.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
<laughs> Daha yazıyor ya bir de. <laughs>
Yıldızların gücü onların gücü. Bir özgürlük için.
Alırsın, aldın. Ah. Tamam. Ayşe bu arada markette çok takıldı. Buna bak.
Yıldızlar duyun beni.
Mis gibi asistler. Ultiyi kendimize mi saklasam, takıma mı saklasam bilmiyorum. Ama takım ölürken durduramıyorum <laughs> kendimi. Ben niye ödül veriyorum? Sanki birini gördüm.
Yeni.
Soğukkanlılığımızı koruyacağız. <laughs> Evet. Biz burada ne yapıyoruz?
Her nefes değerli.
Telefon çalıyor.
Ateşle.
Zorluyoruz şu an yani. Adama yardım etmedik ya. Telefon dikkatimi dağıttı.
Yolun
Aa.
tüm dünyada denge.
Gel gidelim.
Gereken Aklımda. Hayat bu.
Bir şey yazacak bak şimdi. O bir kill daha varmış burada.
Her adım yeni bir başlangıç.
Bot da ölmüş mü eş? Değildi bu arada.
Her nefes değerli.
Niye değmesin? Zaten kule yok yani.
Yolun umudunu yitirme.
Bu eşin psikolojisi bozuk galiba. Bunları bir mute'layalım ya. Kafam şişti. Ben de takımımıza tank var sanıyorum.
Yardım edin.
<laughs> Takım yok yine. Yine kaybettik bu arada. Gelen yok mu? Her kuleyi çok beleş veriyoruz ya. Böyle bir şey yok. O kadar beleş alıyorlar ki kuleleri.
Umudunu yitirme.
Videolarımı sonuna kadar izleyenler varsa az sonra ne gelecek bilirler. Ama bu sefer cidden.
Kapat lan bilgisayarı.